Böyle mutluluğumla bu şekilde ifade etmiş olayım. Baş göz üstüne gelmiş. Teşekkür ederim. Ama bildiği bir şey varsa dostlarımı aramak, teşekkür etmek. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Bastı bizi. Hep beraber okuyalım. Kör olasın sevdalar boşuna. Hey, hey, bravo.
Ben de abi baş göz üstüne gelmiş. Şeref etmişsin abi.
Biz ben biraz daha burada kalacağım. Ben de
Nereye gerekiyorsa kalır.
Abi ayağınıza sağlık, şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık abim benim.
Tebrik ediyorum tekrardan abi. Başım gözüm üzerine geldi.
Hacı, bir tane Mehmet Bey'e şey yapsın, bir de sana bir tane.
Aslında benim kitap yazmak gibi bir düşüncem yoktu. Tamamen spontane gelişti. Bir arkadaşım neden medya anılarını yazmıyorsun? Medya, medya anılarını kaleme alırsan ne güzel, keyifli, bizi düşündüren e, anekdotlar çıkarabilirsin diye e, bir fikir ortaya attığında bunu değerlendirmeye aldım. Sonra bir arkadaşım da dedi ki senin yıllarca köşe yazıların oldu. Yerel gazetelerde yazdığın köşe yazıları var. Esasen dedi onları kitaplaştırarak işe başlarsan çok daha akılcı bir iş yapmış olursun. Böylelikle düşündüm. Aslında çok da kitaba sıcak bakmıyordum. Çünkü bu işi gerçekten çok basitleştirenler var. Yani kitap çıkartmak, ben kitap yazdım demek bu kadar basit olmamalı diye düşünüyordum. Bayağı bir düşündüm, gelgitlerim oldu. Fakat sonra bendeki bu bilgilerin, mesela ta iki bin dörtten başlayan bu bilgilerin kentin hafızasında yer alması gerektiğini düşünerek kitabı çıkarmaya karar verdim. Bugün de gördüğünüz gibi dostlarıma hediye ettim. Kitap tamamen Diyarbakır'ın gündemine dair, yayınlandığı dönemdeki e, sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel gibi çok geniş bir yelpazedeki konularına ilişkindir. Yani Dağ Kapı Meydanı'mı geri istiyorum gibi bir çığlığı da göreceksiniz kitabımda. Yine bugün tartışmalar, tartışmalı bir pozisyonda olan Sanat Sokağı'nın iki bin dört yılındaki halini anlatan Sanatsız Sokak diye bir güzel bir yazma mesela denk geleceksiniz. O dönemlerin iki binli yılların başındaki ticaret odası seçimlerini, yerel seçimleri, siyasi partilerdeki hareketliliği, ne bileyim kültür sanattan tutun da böyle sosyal hayata ilişkin konuları, kaldırım işgallerinden e, modern Kayapınar imarına kadar çok farklı yelpazede konuları içeren yazılarımı göreceksiniz. Zaman zaman da ülke gündemine ilişkin yazılar yazmışım. Kitapta onlar da var. Profesyonel bir şekilde e, Yayın evinin internet sitesinden satışa sunulmuş bir e, haldedir. Ben bugün bu lansmanda kokteyl eşliğinde dostlarıma e, tamamen ücretsiz hediye olarak takdim ettim ama tabii ki profesyonel satışı mevcuttur.
Abi.
Mansur değil, Mansur Mercan. Mercan tamam.
Bir tane Mehmet abi.
Mehmet abi he.